Hapis mi istiyorsun? İstemeli miyim bilemedim şu an. İstemeli miyim? Ama nasıl biliyor musunuz Dikkat Bey? Bu kadar kötü esprileri o yapar çünkü. Dikkat Beyciğim, nasıl istiyorum biliyor musunuz? Beni bir sokun hapse, ortamı bir göreyim hemen çıkartın beni. Olur mu? Ben çıkmayayım yani. Siz beni hemen çıkartın oradan. Düşmeyeyim ama ya. Hesap için sıkıntı değil diyorum ben hapis. Kim alacak? Parti. Ay bana bir şey oldu benim. Parti atacak. Partide değilim ben. Burası neresi? <laughs> Selamlar hoş geldin. Aa, ağlayacağım şimdi. <laughs> Vallahi burası gözlerim doldu. Şuraya bak. <laughs> Ama şimdi benim hesabım sıkıntıya girmeyecek mi? Hesap Hesap hapsi, hapis miymiş? Vallahi ağlayacağım. Lütfen beni çıkartır mısınız? Lütfen.
Peri adam başına veriyor ya bir ay boyunca. Diğerini bir saat bastın az adam kestin.
Yani.
Evet.
Abi bir ayda az adam kesme şansın yok. Bir de bir peri yüz elli keş.
Helal lan. Helal abi.
Abi çok iyi ya.
Yalnız ikide, ikide iki mi?
Kalbi temiz amına koyayım aynen.
Çok iyi abi.
Kalbi temiz vallahi çok iyi oldu.
İki, ikisi de çok iyi para eder. Vallahi
Oğlum ağzımla söyledim lan, ağzımla.
İkisi de çok iyi, söyleyeyim sana.
Vallahi Çok sevindim.
Of.
Kendi
Olur Serhat'ım. Allah'ım! Allah'ım!
Ben ölmedim.
Kanka niye?
Bir de Priest atıyor. <laughs> Raptor'daki. Bir de <laughs> Ter içinde kaldım. Aha oğlum aldım lan, üç kişi kestim lan, ne olur alayım lan, hadi lan. Aha aldım işte bu be.
Aga vallahi girdim, bir tek ben varım. <laughs> İki kişiyiz amına koyayım.
Aga bu ne? Bir tek başıma ne yapacağım ben F T'de?
Çıktık işte direkt.
Bak dikkat et, toplu on. yüzde yüz beş kill verdik burada, durma. Ölmeyeceğiz lan Sezer tekli on. Durma. Sabit dur içime, Encir kürümü aldım. En sağ meşler desteğime gidiyor. Yürü iki. Yürü bir hazır. Bak bunlara değil, sağdakiler en sağ hazır. At vur torlu en sağ. En sağ dibi at vur torlu. Çok güzel bir lan. Tor mükemmel, aldım on. Harikasın lan Burak. Geri çık, geri çık, geri çık.
Oha. Oha. Çık çık.
Tamam
Arkada
Encir var mı Encir? Encir
var bende, var bende.
Abi torment açıyorum, girin abi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tormentli.
At des.
on kaldırdım. Kaldırsam ne amına koyayım.
Oğlum tek yedim.
Hemen kalk, hemen kalk, hemen kalk.
Hemen kalk,
hemen kalk.
Dur, dur, kalk, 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 kalk.
Kalk, kalk, ona da uğradı.
Ok, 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 ok.
Çok iyiydi abi, çok iyiydi. Çok iyiydi.
Asas var burada. Tam burada bir yerde. Daldı. İki kişiler miymiş? Dostum yanlış adama bulaştın, haberin olsun. Dördüncü smaşı yersen yamulursun. Yeme işte o dördüncü smaşı yeme. Uzak zehirlerle destekliyoruz. Ve G G'yiz. Diğer adam nerede? Teşekkürler.
Orada nasıl kullanacağına dair sana bir rehber veriyor. Kanka YouTube'da taklidini izleyerek gel. S C'm bitti.
Aa! X T. Bakladık lan.
Dört parti mi? Hayır. Encir bastım, hayır. Encir bastım kanka. Encir bastım. Kanka mükemmel oynadım.
Oğlum iki slot var ya orada, o yüzden diyorum. Yani biri bir slot. O monster bana geldi. Eee yeteneği de gittin. Yeteneği de gittim. Monster bana geldi.
Bu nasıl kırtıyor lan?
Lan! Ananı avradını sikeyim senin ben. Gitti bebe, ellerimin arasından gitti bebe.
Çok sıfırlandı ya.
İki kere üç kere ölünce mi sıfırlanıyor mesela?
Yok yok, belli bir süre kill almayınca sıfırlanıyor.
He. Ruleri var arkanda, gel.
Ha alayım. Normal.
Ben de arkanızdayım.
Ay.
Buraya turba göre.
Ya da çeker miyiz? Fail verdi. Bir tane uzak vuracağım. İki. <clears throat> Rush dönüyor zaten. Çapraz gidersem kırma skilliyle yakalarım zaten bunu. İki tane de uzak zehir yedi benden zaten. Hızlıca ölür bu. Diğerine de dört smash'ı verirsek bir, iki, yetişemiyoruz. Uzak zehirlerle zaman kaybetmeyelim diye hızlıca uzak zehir veriyoruz. Ölmez, sürünür ama. Potunu yeriz. Pot manasını bayağı bir yeriz yani o adamın.
Altına koş, uzat hazır. Vur. Vur vur bas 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 bas. Bas bas hepsi öldü. Bas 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 kaldır hepsi öldü hepsi öldü kaldır. Irkı kaldır ırkı kaldır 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 vur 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 her şeyini vur. Vur hemen zetik yap zetik yap zetik yap city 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 tekle. City tekle city tekle. Felon sonunda koş sonunda koş sonunda koş körleri at körleri at körleri at önüne. Körleri at koş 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 seri koş seri koş seri koş safta yürü iki. Seri yürü seri yürü sağlı sağlı uzat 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 uzat. Vur vur sana vur çek manayı da. Çek çek hepsi ölecek vur. Vur hepsini kalk kaldır kaldır hepsini kaldır hepsini kaldır. Kaldır kırk beşe kadar bas vur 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 vur. Vur.
Ya bunu basıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ver lan şu Raptor sekizi bize. Ver lan şu Raptor sekizi bize. Hadi lan. Yaparsın lan. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Zınk. İşte bu. İşte bu. Bas lan bas. Bas lan bu lan bu. Yürü be. Yavrum be. <laughs> Bas lan bas.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.